Konyaspor Süper Lig'de 2023-24 sezonunun 38 ve son hafta karşılaşmasında Galatasaray'ı ağırlayacak. Ligde kalma mücadelesi veren Anadolu Kartalı şampiyonluk mücadelesi veren rakibine karşı puan mücadelesi verecek. Konyaspor buradan alınabilecek bir puanla bile ligde kalırken Galatasaray ise şampiyonluğunu ilan edebilecek. Süper Lig'in son haftasında oynanacak 10 karşılaşma arasında tüm gözler şüphesiz Konya'da oynanacak bu maçta olacak. Konyaspor'la Galatasaray arasında 26 Mayıs Pazar günü Konya Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 19'da başlayacak. Konyaspor'la Galatasaray arasında oynanacak karşılaşmayı İstanbul Bölgesi hakemlerinden Tugay Kaan Numanoğlu yönetecek. Numanoğlu'nun yardımcılıklarını Murat Tuğberk Curbay ve Candaş Elbil üstlenecek. Muhammed Ali Metoğlu ise karşılaşmada 4. hakem olarak görev alacak. Zorlu karşılaşma öncesinde her iki takımda da eksik oyuncular bulunuyor. Konyaspor'da sakatlığı devam eden sol bek Yasir Subaşı bu maçta görev alamayacak. Konuk Galatasaray'da ise sağ kanat Hakim Ziyech cezasından dolayı bu maçta forma giyemeyecek. Teknik direktör Ali Çamdalı nezaretinde 4-2-3-1 dizilişiyle mücadele eden Konyaspor'un Galatasaray maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Yakup Slovik, savunma dörtlüsünde Uğurcan Yazgılı, Adil Demirbağ, Hadebe ve Guilherme, ikili ön libero'da Soner Dikmen ve Steven Nzonzi, üçlü orta alanda Enda, Olcan Ülgün ve Valon Etemi, forvette ise Sokol Çikalişi'nin forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk nezaretinde 4-2-3-1 sistemiyle mücadele eden Galatasaray'ın kritik Konyaspor maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Sarı Kırmızılıların kalesinde Fernando Muslera, savunma dörtlüsünde Kaan Ayhan, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ve Kön, ikili ön libero'da Lucas Torreira ve Kerem Demirbay, üçlü orta alanda Tete, Mertens ve Barış Alper Yılmaz, tekli forvette ise Icardi'nin forma giymesi bekleniyor.
Hadi görüşmek üzere.
Konyaspor ve Galatasaray daha önce Süper Lig nezdinde birbirine karşı birçok kez rakip oldu. İki takım arasında oynanan maçlar büyük heyecana sahne oldu. Peki bu karşılaşmalar nasıl sonuçlandı? Hangi takım kaç kez gol sevinci yaşadı? İşte detaylar. Konyaspor'la Galatasaray Süper Lig nezdinde 45 kez karşı karşıya geldi. Bu karşılaşmalardan 5'ini Yeşil Beyazlar, 32'sini ise Sarı Kırmızılılar kazandı. Arda kalan 8 maçta ise eşitlik bozulmadı. Konyaspor bahse konu periyotta 30 kez gol sevinci yaşarken Galatasaray ise buna 86 golle yanıt verdi.
Niyet önemli.
Konyaspor Mevlana şehrinde Galatasaray'ı 22 kez ağırladı. Bu karşılaşmalardan 5'i Yeşil Beyazların, 13'üsü ise Sarı Kırmızılı ekibin üstünlüğüyle sona erdi. Arda kalan 4 maçta ise eşitlik bozulmadı. Yeşil Beyazlar bahse konu süreçte 14 kez gol sevinci yaşarken kalesinde ise 32 gol gördü.
Konyaspor'la Galatasaray arasında oynanacak kritik maçın hakemi olan Tugay Kaan Numanoğlu daha önce her iki takımın da maçlarını yönetti. Peki hem Konyaspor hem de Galatasaray İstanbul bölgesi hakemiyle nasıl sonuçlar elde etti? Konyaspor Tugay Kaan Numanoğlu nezaretinde 6 maça çıktı. Anadolu Kartalı bu karşılaşmalardan 1 galibiyet, 3 beraberlik ve 2 mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Yeşil Beyazlar Numanoğlu'nun elinden 7 kez sarı kartla cezalandırıldı. Hakem Numanoğlu Galatasaray'ın 5 maçında düdük çaldı. Sarı Kırmızılı ekip bunlardan 3'ünü kazanırken ikisinde ise rakiplerine mağlup oldu. Galatasaray Numanoğlu'nun elinden 7 kez sarı, 2 kez de kırmızı kartla cezalandırıldı.
Çok çok mutlu bugün.
Konyaspor'un başarılı kanat oyuncusu Alassane Ndao Galatasaray'ı bir başka seviyor. Senegalli futbolcu Süper Lig'de en çok Galatasaray ağlarını havalandırdı. 27 yaşındaki futbolcu sarı kırmızılı fileleri 3 kez havalandırmayı başardı. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Mauro Icardi Konyaspor'a karşı fobi yaşıyor. Sarı kırmızılı futbolcu Süper Lig kariyerinde karşılaştığı 19 takım arasında sadece Konyaspor ve Karagümrük ağlarını havalandıramadı. Şu ana kadar olan süreçte Konyaspor'a karşı 2 kez rakip olan 31 yaşındaki futbolcu oyun olarak da kendisine uygulanan markajlardan kurtulamamıştı.